Dünyadan çok uzaklarda olağanüstü bir şey oluyor. Yıldızlar arası nesne üç i Atlas, doğada hiç görülmemiş bir metal alaşımı yayıyor. Bu, genellikle sadece insan endüstrisinde üretilen rafine bir bileşik. Hubble Uzay Teleskobu ve James Webb Uzay Teleskobu da dahil olmak üzere birçok teleskoptan yapılan gözlemler, kuyruklu yıldızların normal davranışlarından farklı olarak Güneş'e doğru alışılmadık bir jet akımı olduğunu da gösteriyor. Bu bulgular, nesnenin kökeni ve bileşimi hakkında bilimsel tartışmaları alevlendiriyor. Bu videoda keşfedilenleri, bunun neden önemli olduğunu ve sonraki gözlemlerin neler ortaya çıkarabileceğini inceleyeceğiz. Başlayalım. Temmuz iki bin yirmi beşte astronomlar Güneş sistemimizde hiperbolik bir yörüngede hareket eden yıldızlar arası nesne üç i Atlas'ı tespit ettiler. Bu nesne, devasa boyutu, olağandışı kimyasal emisyonları ve kendine özgü aktivitesiyle hızla dikkat çekti. Ağustos ayında V M E C gözlemevinden yapılan gözlemler, uzayda daha önce hiç kaydedilmemiş bir şeyi ortaya çıkardı. Atlas, saniyede yaklaşık dört gerlin nikel yayıyordu ancak tespit edilebilir demir yoktu. Bu, nikel ve demirin her zaman benzer miktarlarda birlikte bulunduğu diğer kuyruklu yıldızlarda görülen durumdan ciddi bir sapmadır. Daha ileri analizler bu bileşiğin nikel tetrakarbonol olduğunu ortaya çıkardı. Bu, dünyada sadece havacılık kaplamaları ve özel metalürji üretimi gibi endüstriyel süreçlerde bilinen rafine bir maddedir. Bu molekülün doğal bir nesnenin çevresinde tespit edilmesi daha önce hiç görülmemiş bir durumdur. Aynı zamanda Atlas başka bir anormallik de sergiledi. Tipik bir kuyruk kuyruğu yoktu. Bunun yerine bir madde jeti doğrudan güneşe doğru yönelmişti. Bu, perspektifin neden olduğu bir optik yanılsama değildi. Birden fazla cihaz bu yönelimini doğruladı. Jet, esas olarak karbondioksit ve sudan oluşuyor ve eser miktarda siyanür ve nikel bileşikleri içeriyor ancak demir içermiyor, bu da kimyasal tuhaflığı pekiştiriyor. Bulmacaya ek olarak Atlas'ın C O iki H iki O oranı yaklaşık sekiz yüz bir, bu da bu tür nesneler için gözlemlenen en yüksek oranlardan biri. Polarizasyon ölçümleri de aşırı negatif polarizasyon gösteriyor, bu da toz taneleri ve yüzey yapısının ışığı tanıdık kuyruklu yıldızlardan farklı bir şekilde dağıttığını gösteriyor. Mars Reconnaissance Orbiter'ın yüksek çözünürlüklü kamerasıyla Ekim ayı başında çekilen görüntüler, yapısı ve jet davranışı hakkında daha fazla bilgi verecektir. Bu görüntülerin yayınlanması, A B D hükümetinin kapanması nedeniyle ertelendi ve bilim camiası önemli verileri beklemek zorunda kaldı. Bu kimyasal, optik ve fiziksel anomaliler, üç i Atlas'ı yakın tarihin en yakından izlenen yıldızlar arası nesnelerinden biri haline getiriyor.
Nikel tetrakarbonilin tespiti, üç I Atlas'ı çevreleyen tartışmanın merkezinde yer alıyor. Bu bileşik, uzayın başka yerlerinde gözlemlenen koşullar altında doğal olarak oluşmaz. Varlığı bilim insanlarını, yıldızlar arası cisimlerin uzun zaman dilimlerinde kimyasal olarak nasıl evrimleştiğini yeniden düşünmeye zorluyor. Yaygın yorum, Atlas'ın egzotik koşullar altında oluşmuş doğal bir nesne olduğu yönünde. Bir hipotez, Atlas'ın demir ve nikel dağılımlarının güneş sistemimizden farklı olabileceği kendi sistemindeki bir C O iki buz çizgisinin yakınında oluştuğunu öne sürmektedir. Zamanla yıldızlar arası radyasyona maruz kalması, bileşimini seçici olarak değiştirerek nikelin gaz haline gelmesine ve demirin çekirdekte bağlı kalmasına neden olmuş olabilir. Bu görüşe göre bileşik güneş ısınmasıyla tetiklenen nadir ancak doğal kimyasal yollarla üretilmiş olabilir. Harvard Üniversitesi'nden Avi Loeb tarafından önerilen alternatif bir hipotez daha kışkırtıcıdır. Loeb, güneşe doğru bir jet, rafine metal emisyonları ve hassas yörünge özelliklerinin birleşiminin yalnızca doğal süreçlerle açıklanmasının zor olduğunu savunmaktadır. Alaşımın, doğal olmayan bir kökeni işaret eden bir ipucu olan bir teknoloji izi olabileceği olasılığını gündeme getirmektedir. Bilim camiasının çoğu temkinli davranmaya devam etmektedir. Olağanüstü iddialar olağanüstü kanıtlar gerektirir ve mevcut veriler olağan dışı olsa da kesin değildir. Birkaç ekip, yıldızlar arası ve güneş koşulları altında doğal reaksiyonların benzer emisyonlar üretebileceğini belirlemek için laboratuvar deneyleri yürütüyor. Güneşe doğru jet, karmaşıklığı bir kat daha artırıyor. Tipik olarak güneş rüzgarı gaz ve tozu güneşten uzaklaştırarak tanıdık kuyruk oluşumunu oluşturur. Atlas, malzemeyi güneşe doğru akıtarak buna karşı çıkıyor. Bu durum geometriye bağlı olmadığından araştırmacılar fırlatılan malzemenin bileşimi veya tane boyutunun bu ters dinamiği açıklayıp açıklamadığını inceliyorlar. Polarometrik veriler, tanıdık kuyruklu yıldızlarınkinden farklı olarak ince taneli, muhtemelen kompakt yüzey tozuna işaret ediyor. Bu olağan dışı yapı, jetin davranışını ve güneş ışığının yayılan malzemeyle nasıl etkileşime girdiğini etkileyebilir. Hangi açıklama doğru olursa olsun, Atlas, bilim insanlarının yıldızlar arası nesneler için mümkün olduğunu düşündükleri sınırları çoktan genişletmiştir. İster egzotik bir doğal fenomen, ister daha az sıradan bir şey olsun, davranışını açıklamak için yeni modellerin geliştirilmesini zorluyor. Bu bulguların etkileri tek bir nesnenin çok ötesine uzanıyor. Gezegen bilimi için Atlas, bilinen kimyasal modellerle tam olarak uyuşmayan başka bir yıldız sisteminden gelen malzemenin doğrudan kanıtını sunuyor. Demir içermeyen nikel, gezegen oluşumu sırasında metallerin nasıl dağıldığına dair varsayımları sorgulatıyor. Doğrulanırsa bu durum, güneş sistemimizi şekillendirenlerden farklı sıcaklık gradyanlarına veya element ayrışma süreçlerine sahip ortamları işaret edebilir. Bu, daha büyük bir örüntüye uyuyor. Şimdiye kadar gözlemlenen her yıldızlar arası ziyaretçi farklı davranışlar sergiledi. Oumuamua, görünür bir kuyruk olmadan yerçekimsiz ivme gösterdi.
iki I Borisov, tipik bir kuyruklu yıldıza benziyordu. Atlas, kütlesel, kimyasal olarak anormal ve dinamik olarak alışılmadık bir nesnedir. Bu çeşitlilik, yıldızlar arası uzayın tek bir nesne türüyle değil, her biri kendi ana sisteminin kimyasal izlerini taşıyan geniş bir yelpazede cisimlerle dolu olduğunu göstermektedir. Gözlem stratejileri için. Atlas, yıldızlar arası nesneler keşfedildiğinde hızlı çok dalga boylu takip yapmanın önemini vurgulamaktadır. Spektroskopi, polarimetri ve yüksek çözünürlüklü görüntüleme onun benzersiz davranışını tanımlamada çok önemliydi. Gelecekteki araştırmalarda nesnenin yörüngesinde çok daha erken aşamalarda benzer yaklaşımların uygulanması beklenmektedir. Teknolojik imza tartışması, spekülatif olmakla birlikte aynı zamanda öğreticidir. Atlas, doğal fenomenlerin ilk bakışta mühendislik ürünü gibi görünen sinyaller üretebileceğini göstermektedir. Bu, gelecekteki tespitlerin nasıl değerlendirileceği konusunda pratik sonuçlar doğurmaktadır. Araştırmacılar, anomalileri vaktinden önce göz ardı etmeden titiz standartları korumalıdır. İleriye bakıldığında birkaç dönüm noktası beklenmektedir. Hires görüntüleri, jet morfolojisi ve yüzey yansıtıcılığı hakkında bilgi sağlayarak birbiriyle çelişen teorilerin test edilmesine yardımcı olacaktır. Keck, J W S T ve diğer teleskoplardan yapılan sürekli gözlemler nikel emisyonlarının ölçümlerini iyileştirecek ve jetin güneş mesafesine göre nasıl geliştiğini izleyecektir. Vera Rubin, gözlemevi yakında yıldızlar arası ziyaretçilerin tespit oranını artıracak ve Atlas ile karşılaştırmak için daha büyük bir veri seti sunacak. Nikel demir anomalisinin akran değerlendirmesi altında geçerliliği korunursa, astrokimya ve gezegen oluşumu teorisinin bazı kısımlarını yeniden şekillendirebilir. Egzotik ama doğal kimya ile açıklanırsa, yıldızlar arası nesnelerde mümkün olduğunu bildiğimiz şeylerin önemli bir genişlemesini işaret edecektir. Her iki durumda da Atlas bilimsel bir referans noktası olarak yerini çoktan sağlamıştır. üç I Atlas nesnesi, bilinen hiçbir kuyruklu yıldızda görülmeyen garip jetleri, metal emisyonları ve kimyasıyla beklentileri aşmıştır. Kökeni ne olursa olsun, bilim insanlarının yıldızlar arası nesneleri inceleme şeklini şimdiden yeniden şekillendirmektedir. Bir sonraki gözlemler sadece Atlas'ı açıklamakla kalmayabilir, derin uzayda mümkün olduğunu düşündüğümüz şeyleri yeniden tanımlayabilir.